Tunceli Elazığ Karayolu üzerinde askeri aracın geçişi sırasında teröristler tarafından yola tuzaklanan el yapımı patlayıcının infilak ettirilmesi sonucu üç asker şehit oldu. Olay Tunceli Elazığ Karayolu'nun yirmi beşinci kilometresinde bulunan Göktepe Köyü yakınlarındaki Elmalık mevkiinde saat on on beş sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre teröristler tarafından yola tuzaklanan el yapımı patlayıcı askeri aracın geçişi sırasında infilak ettirildi. Patlamada üç asker şehit oldu. Patlamanın ardından olay yerine çok sayıda ambulans sevk edilirken bölgede yaralıların olup olmadığı öğrenilemedi. Zırhlı araçlarla çok sayıda güvenlik gücünün de sevk edildiği bölgede helikopter destekli operasyon başlatıldı. Patlamanın ardından karayolu çift taraflı olarak ulaşıma kapatılırken Kobra tipi helikopterler saldırıyı düzenleyen teröristlerin kaçabileceği dağlık ve ormanlık alanları bombaladı. Patlamada askeri araçta bulunan uzman çavuş Yücel Yılmaz ile Erler Özkan Özden ve Volkan Karatepe'nin naaşları helikopterle olay yerinden alınarak Elazığ Asker Hastanesi'ne getirildi. Burada ambulanslara alınan şehitlerin naaşları Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Şehitlerden uzman çavuş Yücel Yılmaz'ın Yozgat nüfusuna kayıtlı olduğu, ailesinin Kırşehir'de yaşadığı, Volkan Karatepe'nin Sivas'ın Kangal ilçesi nüfusuna kayıtlı olduğu, ailesinin de İstanbul'da oturduğu, Özkan Özden ise Kadıköy doğumlu olduğu ve ailesinin İstanbul'da ikamet ettiği öğrenildi. Elazığ'da düzenlenecek törenin ardından şehitlerin memleketlerine uğurlanacağı bildirildi.
Tamam, yeter zaten.